Öyle sakin durduğumuza bakma.
Ses, ses, ses. Ses, ses, bir, iki, ses.
Bütün eşyaları bu gece ümitlerini al koynuna. Gün doğmadan unut insafsızı. Yak bütün fotoğrafları, bana ait bütün eşyaları. Bu gece ümitlerini al koynuna. Gün doğmadan unut insafsızı. Unut insafsızı. Kader kavuştu, kader ayırdı. O aşka inanmadı. Gözyaşları sakın ağlama. O kalbinde oradadır. Hayat sevenleri korur, ateşe atmaz. Gönül sana kıymadı. Yak bütün fotoğrafları, bana ait bütün eşyaları. Bu gece ümitlerini al koynuna. Gün doğmadan unut insafsızı. Yak bütün fotoğrafları. Yak bütün fotoğrafları, bana ait bütün eşyaları. Bu gece ümitlerini al koynuna. Gün doğmadan unut insafsızı.
Neyi çekiyorum?
Selim Hoca nereye bakıyor? Adem Bey. Adem abi ifşa etme bizi bak.
Artı, artı bizim öğrenciler biraz daha fazla çekiniz.
Ne güzel olmuşlar.
Zaten birinci ile ikisinin arası dört tane sonra. Birinci ile Sinan. Hı hı. Dört tane sonra. Çok değil yani. Ara önde diyorlar. İlk zamanlar mı öyle? İlk, ilk zaman öyleydi. Ondan sonra fark etmez. İlk zaman öyle oldu. Daha sonra farklar kapandı. Bizimki heyecanlanmak zorunda. Heyecanlanmak İlk zaten heyecanlanmak.
Bak şu daire var ya, bak görüyorsunuz boyalı yer var ya, oraya halka kuracağız, tamam mı? Halkamızı oraya kuracağız.
Sayın Kaymakamım, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın seksen yedinci yıl dönümü kutlama programını başlatıyorum, arz ederim. Program akışı: Açılış, İstiklal Marşı, bayram kutlaması, günün anlam ve önemini belirten konuşma, şiir, ana sınıfı rondları, şiir, birinci sınıf öğrencilerinin rondları, şiir, ikinci ve üçüncü sınıf öğrencilerinin rondları, şiir, folklor gösterisi, şiir, dördüncü ve beşinci sınıf öğrencilerinin rondları, şiir, kız öğrenci gösteri grubu, şiir, bilgi yarışması ödül töreni, şiir, jimnastik gösteri grubu, şiir, mali bar ekibi, tören geçişi, kapanış.
Atatürk çocukları seven, onlara önem veren bir liderdi. Cumhurbaşkanlığı sırasında da gittiği yerlerde okulları ziyaret eder, çocuklarla yakından ilgilenirdi. Ülkesinin gelişip yükselmesinin çocukların iyi şekilde yetiştirilmesi olabileceğine inanır. Mutlu günde buraya kadar gelerek çocuklarımızın mutluluğuna ortak olan siz sayın seyircilerimize teşekkür eder, saygılar sunarız.
İstiklal Marşı okunacaktır. Sizleri İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
İlçemiz kaymakamı, garnizon komutanı, belediye başkanı halkımız öğrencilerini kutlayacaklar.
Atatürk diyor ki, Türk milletinin istikbali bugünkü çocuklarının isabetli görüşü ve yorulmak bilmeyen çalışma azmiyle büyük ve parlak olacak. Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere İlçe Milli Eğitim Müdürü Sayın Asım Bulut'u davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, saygıdeğer protokol, kıymetli olurlar, değerli meslektaşlarım ve sevgili öğrenciler. Öncelikle seksen yedinci yılını kutlayacağımız yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın coşkulu, neşeli ve anlamına uygun bir şekilde kutlanması dileğiyle konuşmama başlamak istiyorum. Sevgili öğrenciler, hepimizin bildiği gibi Cumhuriyet'in ilanından önce yurdumuzu padişahlar yönetiyordu. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yurdumuz düşmanlar tarafından işgal edilmiş ve padişahlar da bu işgale seyirci kalmışlardı.
Bu duruma çok üzülen Mustafa Kemal Atatürk, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda arkadaşlarıyla birlikte Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlatmaya karar verdi. Erzurum ve Sivas'ta toplantılar yaptı. Büyük Önder Atatürk, Anadolu'da gerekli hazırlıkları ve görüşmeleri yaptıktan sonra on dokuz Mart bin dokuz yüz yirmi günü arkadaşlarıyla birlikte yaptığı toplantıda olağanüstü yetkilerle donatılmış bir meclisin açılması kararını aldı. Bu meclis İstanbul'daki meclis üyelerinden Ankara'ya gelebilenlerle yeniden seçileceklerden oluşacaktı. Nihayet Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi günü Ankara'da törenle açıldı. Bu meclis Türk ulusu adına onun bağımsızlığını ve egemenliğini korumak için and içti ve kuruluşunu tüm dünyaya duyurdu. Artık ülkede meclisin üzerinde hiçbir kuvvet yoktu. Meclis millet adına ülkeyi yönetmeye başladı. Tüm yetkiler mecliste toplanmıştı. Ve Türkiye Büyük, kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk iş olarak kendi içerisinden bir hükümet kurdu. Meclis başkanı aynı zamanda kurulacak hükümetin de başkanı olacaktı. yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmide Büyük Önder Atatürk hem meclisin hem de hükümetin başına getirildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi bir yandan ülkenin kurtuluşu için yeni yasal düzenlemeler yaparken diğer yandan da yurdumuzun düşman işgalinden kurtarılması, özgürlüğün ve bağımsızlığın kazanılması için orduyu güçlendirmeyi, iç yönetimi düzenlemeyi, ekonomiyi güçlendirmeyi amaçlayan çalışmalar yapmaya başladı. Kurtuluş Savaşımız işte bu ilk meclisin başarılı ve kararlı çalışmalarıyla zafere ulaştı. Büyük Önder Atatürk'ün bugünün küçüklerinin yarının büyükleri olacağını, yarın ülkeyi bugün çocuk olanların yöneteceğini biliyordu.
Geleceği çocukların kurtaracağını, bu nedenle çocukların çok sevilmesi, özenle eğitilmeleri gerektiğine içten inanıyor ve onları çok seviyor. Atatürk çocukları çok sevdiği içindir ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı olan yirmi üç Nisan gününü çocuklara bayram olarak armağan etti. Her yıl yirmi üç Nisan geldiğinde tüm ülkemizde ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı törenlerle kutlanır. Ülkemiz dünyada çocuk bayramının yapıldığı ilk ve tek ülkedir. T R T'nin önderliğinde uluslararası çocuk şenlikleri düzenlenir. Yabancı ülkelerden gelen çocuklar eğlenir, oyunlar sergilerler. Böylece dünya çocukları arasında barış ve kardeşlik duyguları artarak gelişir. Ulusal egemenlik ulusun namusudur, haysiyetidir ve şerefidir. Özgürlüğün de, eşitliğin de, adaletin de dayanağı milli egemenliktir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Egemen olmayan boyun eğmek zorunda kalır. Vatanı korumak, çocukları korumakla başlar. En büyük zafer çocuk kalbinde yer kazanmaktır. Çocuk, ana için sevgi, baba için şefkat, yurt için kuvvet ve varlık kaynağıdır. Bir ulusun geleceği çocuklarına verdiği değerin derecesiyle ölçülür. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Milli Eğitim Müdürümüze konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Bu dönemde çocuk yetiştirmek, mermer üzerinde ağaç yetiştirmekten daha zordur. Okulumuz öğrencilerinden Yusuf Güler, Bayramınız Kutlu Olsun Çocuklar isimli şiirini okuyacak.
Bayramınız kutlu olsun çocuklar. Egemenlik verilmişse ulusa, gelin bunu kutlayalım çocuklar. Edirne coşkusu gidiyor Kars'a, bayramınız kutlu olsun çocuklar.
Öğretmenlerin nezaretinde hazırladıkları rondları sunacaklardır.
Gittin gideli içimde öyle bir sızı var ki yalnız sen anlarsın. Sen şimdi uzakta, cennette meleklerle bizi düşler ağlarsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim.